Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyici kardeşlerim. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de klasik rütbeli Livik atacağız. Fakat bu klasik rütbeli Livik'e geçmeden önce eğer abone değilseniz kanalıma, aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atıp yani beğenmeyi ve bildirim zillerini de açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi PUBG'ye yeni bir mod geldi ve bunu çok fazla derecede oynamadım. Bugün sizlerle bu videoda bu klasik rütbeli Livik'teki modu daha da çok oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Abone değilseniz dediğim gibi abone olmayı unutmayın. O zaman abone olduysanız, like attıysanız ve bildirim zillerini açtıysanız o zaman klasik rütbeli Livik'e geçelim. Her zamanki gibi uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Harita Livik arkadaşlar. Livik'te bakalım şöyle bir kalabalık bir noktaya, Blons'lerin olduğu o tarafa atlayacağım. Dediğim gibi haritanın en kalabalık noktalarından biri arkadaşlar. Orada çoğunlukla genellikle tüm adamlar oraya atlıyor arkadaşlar. O yüzden riskteyiz arkadaşlar. Yani atladığımızda her an ölebiliriz. Ya da ölmeyebiliriz. Bilmiyorum. Atlayıp göreceğiz. Dediğim gibi orası çok kalabalık. Her yerden vurulup ölebilirim. Onu söyleyeyim şimdiden. Ben böyle sevmiyorum. Ben böyle gidip de sakin yerlere atlamayı sevmem. Ben böyle kalabalık yerlere atlayıp mücadele etmeyi seviyorum. Ve bu videoda da elimden geldiğince mücadele etmeye çalışacağım. Sizler de abone olarak, like atarak, bildirim zilini açarak benim bu mücadeleyi yaparken bana yardım etmiş olursunuz arkadaşlar diyerek paraşüt desenimi kuşanmadım var. Paraşüt deseni böyle değil normalde. Var desenlerim birkaç tane. Onları kuşanmayı unutmuşum. Aynısı Free Fire'da da kuşanmayı unutmuşum. Gaz tüpü, gaz tüpü ne işe yarıyor? Çok merak ettim. Kullanmadan önce lütfen çok. He tamam, anladım. Anladım, okey. Tamam, bu gaz tüpünün ne işe yaradığını kesinlikle anladım ve kesinlikle o işe yarıyor. Nasıl anlatayım size bilmiyorum ama arkadaşlar hani bir tane böyle şey var ya. Nasıl diyeyim size de. Aa, çıkarsa önüme göstereyim sizlere. Öyle bir şey vardı. Ondan bahsediyor. Onun tüpü. Ya büyük ihtimal oynayanlar zaten anladı çoktan. Söylememe gerek kalmayacak. Ama görsem sizlere göstereceğim. Bu gaz tüpü arkadaşlar, bu çok yönlü tacizat var ya, böyle dönüyorum dönüyorum, zıplıyorum. Buraya mesela bir kanca bırakıyorum böyle ve ben gibi o tarza benzeyen bir şey. Var. Bu neymiş? 3 seviye çanta. Loot'um güzel vardı, inşallah görmem.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayınız lütfen arkadaşlar. Yayını beğenen, abone olan, like atan herkese de ayrıca teşekkürlerimi iletirim. Evet. 10 MP var. Adamlar var ya. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Adam var. Çok mükemmel. Ben riske girmek istemiyorum.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Pusacağım. 4x AK mi taktın ya? 4x takmamışım, 2x. Hadi. Oo, maskara seti var, sıkıntı. Bu adam var ya, FPS'i de yüksektir. Aman yüksekse yüksek lan. Oh, son anda vurdum valla. Son anda maskara setini alabilirim. Alırım. Kesinlikle alırım maskarayı. Maskara setini alırım. Sis at. Ölsem bile onu giyerim. Hayatımda hiç giymedim. Paralı ya aga. Al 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 al. Maskara setini al. Vurulma vurulma vurulma. Yat yere. Maskara setini al. Maske loot bile değil. Maskara setini alacağım bile. Maskara seti. Uy. Uy. Diğer elde de şey gidiyorum. O maskara seti. Abo. Maşallah vallahi mükemmel, maskara setini de aldık. Şöyle bir evso bir şey yapalım. Şöyle maskara seti. Oo, mükemmel. Neyse, hızlı gidelim de şu aldık. Maskara seti. Ne de aldık arkadaşlar. Bildin ha maskara, bildiğin maskara seti ha. Şu parayla alanlar sandık açıyorlar, alıyorlar, geliyor ya. Oh, maskara. Destansı kıyafet çok mükemmel.
Şimdi maskara setiyle mükemmel efso yaparız. Dur şu Yılmaz mıdır, Hılmaz mıdır, ne kimdir? Onu bir kurtarak arkadaşlar. Birinci numara. Onu bir alak hızlıca çağırak. Maskara setini de kuşandık. Okey. Güzel aldık. Çağırdık. Yayın diyorum pardon. Yayın sandım bir an. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle arada video yayınları atacağım arkadaşlar. Çok mükemmel efsoydu ya. Maskara seti ha. Şu hareketimiz var mı? Bir hareket yapak ya. Var. Şöyle maskara setiyle mükemmel bir hareket. Maskara setiyle mükemmel öyle bir hareket dönüyor. S, S. Bu da izleyen kardeşlerime özel yapayım dedim. Neyse evet hızlıca kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok şey yapmayalım da ölmeyek. Maskara seti var abi bildin ha. Bildiğin maskara maskara. Bak. Destansı kırmızı. Destansı kıyafet. Param var mı bu arada? Param var mı? 25 var. 10 tane, bir iki tane tambur yakışır. Mermi 50 50 yap. Titan. Titan var. Titan geliyor. Bu arada bu maskara setini giydim. Öyle boşuna giymedim ha. Boşuna giydim sanabilirsiniz ama. Titan'a dönüşmek isterdim. Nasıl dönüşeceğiz? Titan orada. Bak. Titan'a dönüşmek isterdim. Tüm haritayı temizle falan ondan sonra dönüşülüyormuş. Ah bak bundan bahsediyorum. Bunun gaz tüpü. Bulduk tamam. Adam var mı gençler? Adam görebiliyor musunuz mu? 2 winimiz var. Bak bu da geliyor. Bak. Tamam. Adam da var, titan da var.
Abi adamdan maskara seti var. Birisini vuracağım. Adam var ya. Sıkıntı değil. Bekliyorum, win alacağım bu arada inşallah. Adam çıksa. Adam çıktı arkadaşlar. Çıkmasını bekliyorum. Bu arada maskara seti harika ya. Evet. Evet. Mükemmel bir atlayış. Geliyorum dostum. Evet. Maskara setini alınca böyle bir bana böyle bir e-sporculuk geldi ya. Aa, daha fazla yok mu? Neyse. Yürütmeye gerek yok. Biz eğlencemize de kaldığımız yerden devam edebiliriz gençler. Bence o hala adam var mıdır? Alan içine gireceğim. Hızlıca alan içine girek. Şu kayanın tepesine çıkabilir miyim? Ne diyorsunuz? Oo. Çok pis vurdular ya. Bak bu adamın da maskara seti varmış ha. Benim de vardı ama artık yok. O maçta geçerliydi. Oo, platin. Çok mükemmel. Efsane arkadaşlar. Bu arada bir el daha oynayacağım aslında. Oynamayı düşünüyorum, yalan yok. Evet arkadaşlar, hızlıca bir el daha giriyorum. Diğer maçta videoyu başlatırım. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Haritanın en kalabalık noktaları burada arkadaşlar. Hemen hızlıca atlıyorum. Bu arkadaşlar diğer maçta gördüğünüz gibi maskara setini bulduk. Onun bir de ona özel bir silah seti var. Silah var yani M96 deseni. Bilen o PUBG oynayan biliyordur, büyük ihtimal tahmin ediyorlardır. Şimdi arkadaşlar şundan söylemek istiyorum. Maskara setini bulmam çok iyi oldu. Mükemmel efso oldu arkadaşlar. Fakat oyun bug'a girmesin lütfen. Lütfen aşağıya inebiliriz. Aşağı inebiliriz, hiç sorun yok. Bug'a girme, bug'a girme, bug'a girdi. Bu arada çatıya çıkılmıyor. Çatıya çıkılmıyor arkadaşlar. Ben mi unutmayın ya, Allah cezanızı vermesin ya. Vurdular direkt.
Nereye gidiyoruz? O zaman Misteğine gidelim. Misteğine gidelim. Misteğin de kalabalık olma ihtimali çok yüksek. Ama uzun zamandır Misteğine de gitmiyorum. Yalan yok. Gideceğim Misteğine o yüzden. Yayını beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu elden sonra çıkacağım. Bir el daha girmeyeceğim. Bu son el. Artık ölürsem çıkacağım. Bir el daha girmeyeceğim. Öyle bir el daha gireyim dedim sizler hatırınıza. İsteyenler olur diye. Ama bu elden sonra dediğim gibi bir el daha girmem, büyük ihtimal çıkarım. Evet. Birkaç parça silah. Ben bu evden dışarı çıkmam bu arada. Hiç riske giremem. Böyle lootlarım, ne var ne yok. Adam var. Var gibi. Adama korkunun ecele faydası yok da. Lootlanak biz. Ölüyoruz mu ölmüyoruz mu artık. Ona oyun karar verir. Oyunun durumuna bağlı. Biz lootlanalım. Bir pompalımız var arkadaşlar. Bir tane de OBZ'miz var. OBZ var bir tane de. Pompalı ile OBZ. Bir M416 olsa, evet. M416 der demez karşımda M416. Pompalı ve M416 şu anda mükemmel. Efso lootum var yani. Kendimi savunabilecek kadar var lootum bu arada. Bomba falan biraz daha fazla bulsam aslında lootum mükemmel efso arkadaşlar. Pompalı şu anlık kalsın arkadaşlar. Pompalı güçlü bir silah. Tabi pompalıdan pompalıya değişiyor ama pompalı genellikle güçlü bir silah arkadaşlar. O yüzden pompalı kalsın. Çünkü adamlarla 1 ve 1 girdiğimde kesinlikle pompalı kullanırım arkadaşlar. Çünkü pompalı güçlü bir silah. Mesela M416 adama atıyorum bu arada mesela 20 hasar mı veriyor? Pompalı 10 hasar veriyor. Yani 30 hasar veriyor, 10 hasar fazladan veriyor. Yani öyle düşünün. Bir tık daha güçlü pompalı diğer silahlara göre. Evet, bilinen uzatılmış şarjörümüz geldi. İki kısmına tak. Gereksiz mermileri at, tamam. O lootum şu anda mükemmel olsun arkadaşlar, yalan yok. Bir molotof alacağım bu elden sonra, dediğim gibi çıkacağım. Bir el daha girmeyeceğim. Belki bundan sonra bir canlı yayın açarım. Bunu yayınladıktan 5-10 dakika sonra.
Bu yayınlanırken veya yayın açarım arkadaşlar. Büyük ihtimal. Bu arada burada bir C4 buldum. Yapışkan bomba işte. C4 de yapışkan, duvara yapışabiliyor. Duvara böyle yapıştırıyor arkadaşlar ama şu an kullanmayacağım. Bu mükemmel efsane bir şey çünkü. Adamları cidden etkisiz hale getirebilir bu arada. Bomba çünkü. O yüzden şu an kullanmayacağım. Şimdi mesela bu yere atılır mı? Yere atılır. Allah kahretsin. Göstereyim örnek. Oradan birisi mi gördüm? Bam! Patlıyor. Adam var mı? Adam adam. Şu an çevrede bir adam görmüyorum ama birazcık tutacağım bu çatıda. Yayını beğenmeyi unutmayın. Yayın diyorum hala ya. Pardon. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu yerden sonra da çıkacağım görevler neymiş? İki maçta tava al. Tava zaten var. O görevleri de yaparız bir yandan. Şu anlık kimse yok arkadaşlar. Burada boşuna beklemenin bir amacı yok. Ben buradan çıkıyorum ve gidiyorum. Evet, çıkıyorum ve buradan gidiyorum arkadaşlar. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız devamını çekerim arkadaşlar kesinlikle ama abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bayağı 152 abone olduk. Hedef 160 abone arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. Ne olacak? İnşallah daha fazla sandığımdan daha fazla büyür. Evet. Şöyle bir 2x'imiz, bir de pompalımız var. Şöyle pompalı, okey, pompalı. Tamam. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Ne yapıyor ya? Beni patlatmaya çalışıyor. Adam olabilir. Evet, var hatta. İleride şu tarafta. Şu drop'un orada belki. Yakında var ama. Şimdi tutarız. Geldi geçti. Aha.
Adama 2-3 vurdum. Adam şu an ne uğradığını şaşırdı. Adam nereden nereden sıkıyor diye bir etrafa baktı da. Benim burada olduğumu görmesi imkansız. O yüzden biraz daha yaklaşıp daha fazla vurmayı düşünüyorum. Ama sadece orada tek o adam yok. Bir kişi daha var. İkisi birbiriyle çatışıyor hatta. Şurada gördüm bak. Pusalım. Azıcık daha yaklaşalım artık, ölüyoruz mu geberiyoruz mu bilmiyorum. Azıcık daha yaklaşalım. Araba var. Arabaya gitmeyeceğim. Azıcık daha yaklaşacağım. Görünmeden sonra sis, bomba, molotof atacağım. Bitirmeye çalışacağım. 3 kişi oldu bir an. Vurdum. Baydım. Oo. Dur. Bekleyin, adam olabilir. Bombaya gitti bu arada adam. Molotof attım. Molotofta canı azaldı. Bombaya da direkt otomatik olarak gitti. Baygın olanlar da birkaç tanesi bayıldı, düştü, öldü falan filan. Bayağı mükemmeldi. Titan geliyor. Titan'a bak be. Sen buna dönüş var ya, oyunu var ya, başarırsın ha. Kazanırsın. Her türlü öldüremezler ki seni bununla. Oh! Oh, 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 oh. Titan saldırısı. Titan saldırısı. Titan. Hile ama seni yaptın dostum.
Ya Allah belanızı versin ya. Bu zıplatıyor ki beni. Eve gir, eve gir, yoksa başka çaresi yok, eve gir. Bu titan bizi gebertecek. Öldük, öldük, öldük. Daha öldük, daha yaşamıyoruz aha. İftihayız. Evet. Eve gir ya, Allah belanızı vermesin ya. Ya o titan saldırdı ya. Bana titan saldırdı ya. Bu adama geçtim, bu adam neyse ama bana titan saldırdı. Titan beni uçurdu, bir türlü eve giremedim ya. Titan titan diyor. Tam bu titana dönüş cidden arkadaşlar bak.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Sizler bu titana dönüşüm var ya, oyunun birincisi olursunuz ya. Bir de güçlü böyle Hulk gibi dev, bir şey de yapamıyor. Sıksak ölmüyor. Bombalasak ölmüyor. Hiçbir türlü ölmüyor. Gelmiş bana burada lahır lahır vura vura bitirdi beni ya. Oradan da birkaç kişi sıktı iyice. Öldük işte ya. Neyse. O titana ben dönüşsem var ya, aha sizlere söyleyeyim. Alay gelse indiremez ya. Kim istek attı? Bakak izleyici kardeşlerimizden biri mi? Ceren Atagan. Kabul et. Ettim. Rütbeli Arencil. Okey. Kabul ettim arkadaşlar. Buradan Ceren Atagan videoyu izliyorsa isteğini kabul ettim dostum. Hatta göstereyim sana, Arencil girmişim. Neyse, ben burada yayını sonlandırıyorum. Yani videoyu sonlandırıyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürlerimi iletirim. Abone değilseniz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.